Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere biliyorsunuz ki Roblox yasaklandı ve bugün sizlere Roblox'u yasaklanmış bir şekilde nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim ve kanıtını da göstereceğim. Biliyorsunuz ki şimdi eğer Roblox'a girersek böyle biraz bekletiyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar internet yok hatası veriyor. Bunu düzeltmek için Play Store'a gidiyorsunuz. Ve şuraya Proton VPN yazıyoruz. Ondan sonra şu en üstteki şu gördüğünüz üçgen simgeli uygulamaya tıklıyoruz. Ardından buna indir diyoruz burada. Sizde burada indir yazacak. Ben de aç diyor şu anda. Ondan sonra indirdikten sonra bunu geliyoruz. Nereye koymuşum ben onu? Aha. Buradan Proton VPN'e tıklıyoruz. Şimdi bakın böyle ilk başta size premium almanızı falan isteyecek. Burayı kapat, orayı kapat, o ekranı kapatın. Ardından buraya bağlan deyin. En hızlı free sunucusunu. Ve şu an bakın en hızlı bedava sunucuya bağlandı Hollanda. Hemen uygulamadan çıkın. Roblox'a tıklayın. Ve girdi. Gördüğünüz üzere. Şimdi bir oyun test edelim. Ne kadar kasıyor onu da görün. Bakın mesela, durun ben bir oyun bulacağım. Şu an oyuna girdim. Bakın girdikten sonra ilk böyle bir 15 ila 30 saniye arası biraz kasmaya başlıyor. Şu an böyle bakın bayağı bir kasıyor. Bu hangi oyun oynadığınıza göre değişir de bakın. Ama bir süre sonra toparlıyor. Mesela şu an bu normalde. Şunun müziğini kapatayım da. Ve bakın şu an bu normalde. Evet, ne düşün, yardımcı olabildiysem ne mutlu size.
Bu arada işiniz bittikten sonra VPN'e girip bağlantıyı kes demeyi unutmayın. Yoksa bağlantıyı kesmeden başka yerlere bağlanırsınız. O zaman biraz ne bileyim yani çok bir şey olacağını sanmıyorum. Biraz riskli olabilir. Ama onun dışında Roblox oynuyorsanız bir şey oluşacağını sanmam. Ama yani yine de bütün sorumluluk size ait. Yani ama ne olabilir en fazla? İnternete girecekseniz belki biraz sıkıntı yaratabilir ama onun dışında Roblox'ta bir şey olmaz bence. Artık Roblox ne zaman açılırsa açılana kadar bununla oynayabilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma ve videoma kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşça bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.